Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza Mavi Vatan savunmasında önemli katma değer sağlayan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Meltem 3 projesinde teslimatlar devam ediyor. Proje kapsamında 5. P-72 Deniz Karakol Uçağı'nın da teslimi gerçekleşti. SSB Başkanı Demir, P-72 Deniz Karakol uçaklarımız Mavi Vatan savunmasında deniz kuvvetlerimizin stratejik unsurlarından biri olacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Meltem 3 projesi kapsamında P-72 Deniz Karakol Uçağı'nın 5.si Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Proje, Türk sanayinin yoğun katılımı ile gerçekleştiriliyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından detay parça üretimi, uçak modifikasyonu, malzeme tedariki, yer ve uçuş testleri desteği ve entegre lojistik destek, proses sertifikasyon ve eğitim planı hazırlama, uçakların periyodik bakımı aktiviteleri gerçekleştiriliyor. Aselsan tarafından sistem, cihaz tedariki sağlanıyor. Uçaklarda Milsoft tarafından geliştirilen Link 11 ve Link 16 sistemleri bulunurken, Deniz Karakol Yer İstasyonu Havelsan tarafından P-72 uçaklarına destek verecek şekilde güncellendi. 5. Deniz Karakol Uçağı'nın teslimatını takiben 2023 yılı ilk yarısında, son Deniz Karakol Uçağı'nın da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi planlanıyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları kaydetti: Mavi Vatan'da milli çıkarlarımızı korumak için savunma sanayi olarak her zaman görev başındayız. Deniz kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerini geliştirme hedefiyle birçok sistemi hizmete hazır hale getirdik. Beşincisini teslim ettiğimiz P-72 Deniz Karakol uçaklarımız da Mavi Vatan savunmasında deniz kuvvetlerimizin stratejik unsurlarından biri olacak. Bu kapsamda, 2023 yılı içerisinde deniz karakol uçaklarımıza ait görev sistemlerinin 3 yıl süreli lojistik destek hizmetini de başlatarak sistemlerin işletme ve idamesinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza gerekli desteğin sağlanmasını da planlıyoruz. Yeni platformlarımızla Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gücüne güç katmaya devam edeceğiz.